Müslümanların yeni normali. Bir de Müslüman olacak. Nasıl da yalan söylüyor. Hem namaz kılıyor hem gıybet ediyor hem de Müslümanım diyor. Ya ben böyle namaz kılacağıma hiç kılmam daha iyi. Böyle tesettür mü olur ya? Hiç uygun düşüyor mu? Bu ifadeler maalesef toplumumuzda çok kullanılır hale geldi. Ama artık şu gerçeği anlamamız gerekiyor. Yapılan yanlış uygulamalar bizim dinimize değil insanlara aittir. İmanı taklit ederek yaşamına devam eden ve şüphelerini sağlam bir zemine oturtmak için araştırıp kendini geliştirmeyenlere aittir. Nasıl ki parayı kötü yollarda kullanan insanlar olduğu halde hiçbirimiz paradan nefret etmiyorsak, insanların hatalarından dolayı da İslam'ı karalayamayız. İslam'ın tertemiz ve yapılan tüm hatalardan, yanlışlardan uzak olduğunu bilip ön yargılarımızı bir kenara bırakmalıyız. Zamanın değişmesiyle günahların da değiştiğini zannetmek veya herkes tarafından yapılıyor diye günahların normalleşmesi söz konusu dahi olamaz. Evet, yapılan hatalar her ne kadar insanlara ait olsa da Müslüman bir kişi İslam'ı temsil ettiğini de unutmadan hareket etmeye özen göstermeli. Bu konu üzerine düşünülmesi gereken bir konu. Peki acaba sen inandığın dini hakkıyla yaşıyor musun?